Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün sizlerle biraz HDP'yi konuşacağız. HDP'nin hakkında dava açıldığı zaman, kapatma davası açıldığında gündeme getiriyoruz. Bu defa da HDP'nin gündeme getirdiği bir şeyi sorgulayacağız ve şu soruyu soracağız. Bu soruya cevap arayacağız beraber. HDP şimdi de AK Parti ile Öcalan pazarlığı mı hayal ediyor? Bunu mu düşlüyor? Ne için pazarlık? Tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde destek verip vermemek için. Bunu konuşacağız ama onu konuşmadan önce kısaca bir konuya değinmek istiyorum. Bugün Türk Demokrasi Vakfı'nın kuruluş yıldönümü toplantısı vardı. Aslında Anavatan Partisi döneminde kurulmuştu. Şu anda başında da Anavatan Partisi'nin bir dönem başkanlığını yapmış Salih Uzun var. Oraya bütün siyasi partilerden temsilciler çağrılmış durumda. Kemal Kılıçdaroğlu da gitti, bir konuşma yaptı. Anlaşılan merkez sağı, eski merkez sağı, yani Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, bu defa Demokrat Parti. Gültekin Uysal başkanlığındaki Demokrat Parti çerçevesinde canlandırma girişimi var. Bunu anlıyoruz ama benim size vurgulamak istediğim şey o toplantıya Bülent Arınç'ın da katılmış olması. AK Parti'nin kurucularından biliyorsunuz. Kuruluştaki 3 temel direkten biri Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Bülent Arınç. Ama Bülent Arınç şimdi bu toplantıya AK Parti olarak değil de eski meclis başkanı olarak davet edilmiş, katılmış. AK Partililer niye yok diye sorgulamış. AK Partililer niye gelmiyor buraya diyor. Diyor ki fikirlerine güvenen insan hiçbir şeyden korkmaz. Bakın ben geliyorum, savunuyorum diyor. Bir de şu var. Bir tanım kullanmış. Majestelerinin gazetecileri diye. Yani kayıtsız ve şartsız olarak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın her yaptığını kayıtsız olarak destekleyen, öven, hiçbir eleştiri getirmeyen gazetecilere sorguluyor. Çok sert sözler etmiş. Diyor ki majestelerinin gazetecileri var. Havanın, suyun berraklığından bahsederler. Öksürmenin, bağırmanın zamanıdır. Kral çıplak demenin vaktidir. Allah cesur olana izzet verir. Devam ediyor. Benim burada bulunmam Türk Demokrasi Vakfı'nın kuruluş yıldönümü kutlamaya iştiraktır. Altılı Masa muhalefet koalisyonundan bahsediyor ve onların temsil ettikleri ittifak her biri benim katımda saygındır. Düşüncelerine saygılıyım. Onlar gibi düşünmüyorum. Ama bu fikirlerimi ayrıca bir masada konuşmaya imkanımız olur.
Burada onların hazır bulunması bir mazhariyettir. Hazır bulunmayanlar açısından ki AK Parti'yi kastediyor. Sadece üzülüyorum, gittikleri yolun yol olmadığını söylüyorum. Şimdi bunun üzerine ben belki de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önce Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir tepki bekliyorum. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin tepkileri ve ısrarı üzerine Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'ndan çıkmıştı Bülent Arınç. O zaman eleştiriler getirdiği için özellikle de yargı süreçlerine ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin de kapatılması, işte HDP'nin kapatılması filan davalarına ilişkin Bülent Arınç'ın bu çıkışının siyasette belki çok yüksek sesli ama belki de sessiz ve derinden tartışılacağını düşünüyorum. Gelelim konumuza. Yani Bülent Arınç'ın konusu da bir şekilde HDP'ye bağlıydı ama gelelim biz konumuza. Şimdi dedik ya, şeyi sorgulayacağız. Acaba Halkların Demokratik Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin bir destek pazarlığına mı giriyor ve bu destek pazarlığı acaba İmralı'da ömür boyu hapse mahkum yasa dışı PKK'nın lideri Abdullah Öcalan'ın hapishane koşulları, özgürlük koşulları bunun üzerine mi diye nereden çıkarıyorum acaba? Efendim şuradan çıkarıyorum, biraz açıklayayım. Metropol Araştırma Şirketi var. Benim gözümde saygın araştırma şirketlerinden biridir. Mayıs 2022 Türkiye'nin nabzı sonuçları arasında, şuradan bir yandan bakarak okuyorum kusura bakmayın. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turda 2 değil 3 aday yapılması durumunda ilk turda seçim kimsenin seçilemeyeceğini varsayan sonuçlar ortaya çıkardı. Yani hiçbir aday, eğer 3 adaylı seçim olursa hiçbir aday %50 artı 1 oyu sağlayamıyor. Yani ne Cumhurbaşkanı Erdoğan ne de karşısında artık kim olacaksa muhalefetin adayı ve HDP'nin destekleyeceği aday. Şimdi HDP'nin destekleyeceği aday Selahattin Demirtaş mı olacak? Eski eş başkan, 2014'teki de aday, Cumhurbaşkanlığı adayı o mu olacak, başkası mı olacak bilmiyoruz. Ama Metropol araştırması diyor ki Selahattin Demirtaş'ın bir 15 küsur oy potansiyeli var. HDP'ninkinden yüksek. HDP'nin oy potansiyeli 10-11 görünüyor. Selahattin Demirtaş'a gelince iş 15'i geçiyor. Bu da enteresan bir durum. Geleceğiz neden olduğuna. <clears throat> Şimdi bu durumda ikinci tura kalır diyor. İkinci turda çoğunluğu olan kazanır. HDP de diyor ki arkadaş ben eğer ilk turda benim beğendiğim adaylar çıkmazsa, ki bunun da şartını koyuyor. Bunun şartını nereden öğreniyoruz? Murat Sabuncu, gazeteci Murat Sabuncu'nun T24'te yazdığı bir 13 Haziran'da önemli bir kulis haberi vardı. Diyor ki bu haber, Altılı Masa, muhalefet koalisyonu eğer İYİ Parti lideri Akşener veya Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a aday gösterirse, ki bu ikisi de İki isim de hani potansiyel aday sıralamalarında önde isimler. Biz muhalefetin adayını desteklemeyebiliriz, kendi adayımızı çıkarırız. HDP çevrelerinden Murat Sabuncu'nun derlediği bilgi bu. Yani burada bu bilgiyi CHP'ye de iletmişler. Şunu demek istiyor, kazanmak istiyorsanız bizimle uzlaşacaksınız. Şimdi Kürt seçmen oylarının bu seçimlerde belirleyici olacağını biliyorsunuz. Baştan beri konuşuyoruz. Ama Kürt seçmen oyları tamamen şeye bağlı değil, HDP'ye bağlı değil. İkincisi HDP'nin tamamı acaba Öcalan'ın hapishane koşullarını, Öcalan'a özgürlük tanınmasını Türkiye'nin birinci sorunu olarak mı görüyor? Böyle görmediğini biliyoruz. Peki nereden biliyoruz Murat Yetkin diye sorabilirsiniz bana. Şimdi hem Türkiye genelinde yapılan işte Konda gibi, Metropol gibi şirketlerin yaptığı araştırmalar var. Hem de Diyarbakır merkezli Rawest diye bir araştırma şirketi var. O özellikle Doğu Güneydoğu bölgesinde Kürt seçmenin yoğun olduğu yerlerde araştırmalar yapıyor. Orada da ekonomik sorunlar birinci sırada çıkıyor. Açık arayla birinci sırada çıkıyor. Ama HDP ne hikmetse son zamanlarda yine Öcalan'a düştü. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. 12 Haziran'da bir Gemlik yürüyüşü organize edildi. Hani şu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir ay önce HDP'ye talimat gitti Kandil'den. Onun üzerine yaptılar dedi ve biz de engelledik dediği yürüyüş. Şimdi onun bir gün sonrasında Mithat Sancar, Halkların Demokratik Partisi'nin eş başkanı konuşma yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis grubunda. 14 Haziran mı? 13 Haziran zannediyorum. Evet. Şimdi orada ne dedi? Orada dedi ki tamam evet biz yani Murat Sabuncu'nun dediklerini bir şekilde doğruladı. Yani bizim işimize gelmeyen aday olursa pazarlığa açığız. Bunun her iki tarafla da görüşürüz yani hem Cumhur İttifakı'na hem Millet İttifakı'na açığız demeye getiriyor. Ama bunu derken bütün konuşmasının ağırlığı Öcalan'ın hapishane koşulları. Efendim neden görüştürülmüyor, neden şöyle yapıyor? Bunu derken de Mithat Sancar ki kendisi HDP içinde Türkiye siyaseti yapan kesimin, Türkiye siyaseti yapalım biz Türkiye'nin partisiyiz diyen kesimin de sözcüsü olarak biliniyor. Buna rağmen Mithat Sancar dedi ki efendim 2019'da Öcalan dedi ki bir haftada çatışma durumunu ortadan kaldırırım. İşte buna niye şey yapılmıyor? Hala tecrit getiriliyor filan diye.
Şimdi HDP seçmeninin tamamı bu görüşte mi? Bu bir. İkincisi, Kürt seçmenin tamamı acaba bu Öcalan'ın hapishane koşullarına birinci öncelik verilmesine ne diyor? İşte az önce dedik ya, neden Demirtaş'ın oy potansiyeli daha yüksek HDP'ninkinden? Çünkü Demirtaş da bir makale yazdı aynı günlerde T24'de. Orada hiç ne bu gemlik yürüyüşü ne Öcalan'ın hapishane koşulları, tamamen Cumhurbaşkanlığı seçimi. İşte Erdoğan aday olacak mı olmayacak mı, yerine başkasını mı gösterecek? Reel politika sorunlarını konuşuyor. Türkiye siyaseti yapıyor. İşte o yüzden de daha fazla oy potansiyeli görülüyor. Eski başkanlığını yaptığı partiden daha fazla oy potansiyeli Selahattin Demirtaş'ın görülüyor. Bir de şu var ya, şu soruyu sormak istiyorum HDP'lilere. Ya neden Demirtaş'ın 5 senedir tutuklu, haksız olarak hapishanede tutuklu bulunmasına karşı bir kampanya açmıyorsunuz da Öcalan için açıyorsunuz bu kampanyayı? Ya bunun bir aklı mantığı var mı? Efendim böyle istiyor taban. Acaba öyle mi istiyor taban? İşte araştırmalar bunu göstermiyor. Bu HDP'nin yönetiminde şu anda tamamen her şeye ideolojik yaklaşan, reel politika işini de ideolojiyle birleştiren ve hani bir nevi fırsat pazarlığı yoluna giden bir ekibin olduğunu gösteriyor. Kaldı ki şu da var. Mithat Sancar'ın kendisi saygı duyduğum bir politikacıdır aslında. Şu anda söylediklerine karşıyım. Yani şu anda söylediklerine katılmıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Hani bu meşhur bir laf vardır ya, daha çok da sol çevreler kullanır. İşte somut koşulların somut tahlili. Buna uymuyor. Efendim çatışmaların durdurulması için Öcalan bir haftada... Ya çatışmalar şu anda Türkiye'de falan yok. PKK ile güvenlik güçleri arasındaki çatışmalar Türkiye'de değil ki, artık Türkiye'nin dışına itildi. Yani neden sonra 2016 darbe girişiminden sonra sorunla kaynağında mücadele etme doktrini çerçevesinde değil mi? Ne oldu? Şu anda PKK ile bütün çatışmalar Suriye ve Irak topraklarında yürüyor mu? Yürüyor. Türkiye'de olan çatışmalar var mı? Allah'tan yok artık. Yani o tarihten itibaren asker, polis ve istihbarat daha bir koordinasyon içinde çalışıyor ve burada tabii PKK'nın, Kandil'in yaptığı kendi adına çok büyük hatalar var. Amerika bunlara Kürdistan kurdurulacağını zannettiler. Yani Amerika bize Kürdistan için destek veriyor zahabına kapıldılar. Bütün ellerinde ne kadar militan silah imkanları varsa Suriye'ye, Irak'a yığdılar. Irak'ta vardı zaten, Suriye'ye yığdılar. IŞİD'le savaştırıyor Amerika onları. Değil mi? Yani böyle bir şey var. Ha buna güvendikleri için Türkiye'de gayet güvenlik güçleri etkin bir çalışma yürüttüğü için bu saatten sonra saldırılara başlayabilirler mi?
Başlayabilirler ama bu hem içeride hem dışarıda doğrudan terörizm olarak adlandırılmaya mahkum olacak. Özellikle dışarıda. Neden diyorsun dışarıda? Destek var dışarıda. Bunu diyorum çünkü şu anda Rusya-Ukrayna savaşı çerçevesinde hani Finlandiya ve İsveç NATO'ya katılmak istiyor. Türkiye'de diyor ki, diyor ya hani arkadaş siz şu PKK ve PKK'nın yan örgütleri, gölge örgütleri, bunlara karşı tavrınızı somut adımlarla değiştirin. Öyle söz veriyorum PKK'yı terörist tanımıştım zaten filan değil. Somut adımlar atın. Bakın Dışişleri Bakanı açıkladı. Cumhurbaşkanı da NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e telefonda söylemiş dün. Cumhurbaşkanlığı sitesinde var, bakabilirsiniz. Yeterli değil. Sadece biz PKK'yı terörist tanıyoruz demekle yetmiyor. Türkiye'nin bir takım koşulları var ki bunlar başka yerlere de örnek olacak ve şu da var. Yani şu kadar kritik bir dönemde Amerika Rusya ile olan mücadelesinde NATO'nun genişlemesine, İsveç ve Finlandiya'nın alınmasına bu kadar önem veriyor vaziyetteyken acaba Suriye politikasını, PKK'ya bu kadar destek verme politikasını aynen sürdürebilecek mi? Benim şüphelerim var. Bu konuya ayrıca değineceğiz. Fakat Sancar gibi siyaseti iyi okuyabilen bir siyasetçinin somut koşulları bu kadar kötü değerlendirmesi beni doğrusu hayrete düşürdü ve üzdü. Niye üzülüyorsun HDP için? HDP için değil üzüntüm, Türkiye demokrasisi için. Yani bu kadar kritik bir seçimler yapılıyor diyoruz. Bütün bunda işi gücü bıraktı HDP yönetimi, Öcalan'ın hapishane koşulları. Ya önce eski genel başkanınızın bir koşullarına baksanıza. Hayır, Öcalan'ın hapishane koşulları. Yani bu işte halktan niye kopuyor? Neden Türkiye Partisi olmakta güçlük çekiyor? Neden Türkiye Partisi olma fırsatını bu kadar bonkörce harcıyor HDP? Onların sorunu değil, hepimizin sorunu. Türkiye'deki demokrasinin sorunu. O yüzden söylüyorum. Ama bu sözler, yani Öcalan'ın hapishane koşulları kime hitap ediyor? Yani diyelim 3 parti, 3 aday çıktı ve ilk turda seçim olmadı ve eğer 23 Haziran'da ilk tur seçim yapılacaksa neye kalıyor? 15 gün koyalım üstüne 2 Temmuz 2023'e kalan seçimde de acaba HDP kime oy verecek? Peki kime oy verecek? O günkü pazarlıklarla mı ortaya çıkacak? Hayır, bunun öncesi çıkacak. Peki Öcalan'ın diyelim serbest bırakılması. Diyelim, hatta o kadar da demeyelim. Çünkü diyalog sürecinde bu yapıldı, hatırlayacaksınız. İmralı'da bir takım inşaatlar başlandı. Müstakil evler, oranın açık cezaevine çevrilmesi, Öcalan'ın orada hani ödül olarak orada barındırılması, çok serbest herkesle görüş yapabilmesi falan gibi koşullar bu o zaman yapıldı. İnşaat başladı İmralı'da. Hatırlarsanız o günkü haberleri. Belki yaşı çok genç olanlar hatırlayamayabilir. Bir Google'ın işine bakar, bir Google'ın ucuna bakar, bakar bulursunuz. Şimdi Bunu kim vaat edebilir? Seçime kadar bunun işaretini kim verebilir? Muhalefet verebilir mi? Muhalefette böyle bir güç var mı? Yok. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı muhalefetin elinde mi? Hayır değil. <clears throat> O yüzden bu tür işareti ancak ve ancak Erdoğan ve AK Parti verebilir. Onlara hitap ediyor aslında. Yani muhalefetin böyle bir söz verme imkanı yok ki. Öyle bir gücü de yok zaten şu anda. Dolayısıyla doğrudan iktidara böyle bir pazarlık iması var. Tabii iktidarda kim var? Adalet Kalkınma Partisi tek başına hükümet ama Milliyetçi Hareket Partisi de var. Değil mi? Cumhur İttifakı'nda. Milliyetçi Hareket Partisi diyor ki Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım eğer HDP'yi kapatmıyorsa. Tabii bu çıkışlar, Mithat Sancar'ın bu çıkışı ve HDP'nin, sadece Mithat Sancar'ı burada hedef almak doğru değil. HDP yönetiminin bu çıkışı tabii bindiği dalı kesme anlamına da geliyor Anayasa Mahkemesi'nde kapatma davası sürerken. Ama bütün bu işlere Milliyetçi Hareket Partisi ne diyecek acaba? Ne diyecek? İktidarda kalmak uğruna ya tamam ne yapalım işte onlar terörist başı orada kalmalı işte hani idam edilmesinden filan da yana Milliyetçi Hareket Partisi biliyorsunuz şimdi kalktı ortadan. Ama hani terörist başı tamam serbest kalsın yeter ki iktidarı koruyalım mı diyecek Devlet Bahçeli? Zannetmiyorum ben bunu. O yüzden hani düşlüyor diyorum. Acaba Öcalan'la pazarlık hayali mi kuruyorlar AK Parti ile HDP'liler? Ama bir atasözü var biliyorsunuz, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye. Yani bir kere daha düşünmeleri, bu siyaseti bir kere daha düşünmelerinde fayda olduğunu zannediyorum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.